Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün gece üçte ne sipariş ediyoruz? Köfte. Ama nasıl bir köfte? Son zamanlarda gündemde olan bir köfte sipariş edeceğiz ve gece üçte sipariş edeceğiz. Bakalım bizim burada şubesi var mı onu da bilmiyorum. Bugün köfteden sipariş vereceğiz. Ee, bakalım gece üçte sipariş vereceğiz. Ne olacak bilmiyorum. Siz bu gece üç sipariş serisini çok seviyorsunuz. Geçenki videoyu like bombardımanı yapmışsınız. Onun için sipariş serisinin devamı için ve ne sipariş etmemizi istiyorsanız bir yoruma yazın aga. Bir yoruma yaz. Bak bekliyorum seni. Ne sipariş edelim bak. Daha önce sipariş etmediğim şeyler olursa sevinirim. Ya yazmıyorsun, yaz. Tık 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 tık. Bir de like atarsan bekleyelim onun için de. Bir like, like'ı da bekleyeyim. E basmamışsın like'a. Heh tamam. Hadi videoyu başlayalım. Bu seriyi de ve devam ettiriyoruz. Bakalım ne olacak. Hazırsanız arıyorum arkadaşlar. Ben hep gece üç siparişlerinde aga hiç normal bir şey görmedim. Ama bu sefer normal bir durumla karşılaşacağımı düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz ben ne sipariş verdiysem hiçbir zaman tam gelmedi ya da bir sıkıntı yaşadım ya da kurye bir şeyler çıkarttı bize, mevzular çıkarttı da arayan kişi bizi sıkıntıya düşürdü. Ama şu ana kadar o arayan kişiyle hala muhatap olmadık. E artık gece üçte herhalde değişmiş mevzular, bilmiyorum. Yakalandım birader, olabilir. Yakalanmış da olabilir. Çünkü normal bir konuşan değil o. İnce, ince sesliyi hatırlıyorsun sen değil mi? Böyle kısık ve ince sesli birisi vardı. Hadi birader açmıyorlar mı ya? Gece üç ya belki. Heh, alo.
Köfteci Yulaf. Alo, buyurun. Köftelerimiz möğülür. Ne alırdınız?
Ya birader köfteci aradım ben. Sen kimsin birader? Köfteci Yulaf kim?
Birader köfteci yok burada. Ben varım. Köfteci Yulaf burası. Yeni açtık şubeyi. Gece üç servise başladık. Dörtte kapatıyoruz.
Bir saat mi çalışıyor yani orası?
Evet, bir saat çalışıyor. Ama o bir saatte ne ünlüler geliyor bir bilsen. Ronaldo geçen geldi köftemi yedi. Lionel Messi Dünya Kupası'nı almadan önce bu köfteyi yedi. Eminem rap yapmadan önce bu köfteden yiyordu. O kadar bereketli.
Ya birader sallama ya. Lan daha yeni açmış o şube. Gecenin üçünde senin niye oraya gelsinler? Bir de burada niye şube yok? Yani ben köfteci yüz almaya çalışıyordum da senden niye alıyorum aga ben? Onu anlayamadım.
Uşak yeni açtık ama kısa sürede namımız yürüdü. Ronaldo bile geliyor buraya. Köfteci Yus arayacaktın ama bizim lezzetimiz dillere destan oldu. Bir dene bakalım. Pişman olmazsın.
E peki birader tamam tamam sakin, relax relax. Dana mı bu köfte? Ya önemli benim için. Dana mı değil mi?
Tabii uşak. Köftemiz dana etinden. Dan... <coughs> Dana.
Şüphen olmasın.
Şimdi onu bir söylerken bir öksürmeye kapıldın. Sen niye öksürdün aga?
Uşak, ne öksürmesi ya? Köftelerimiz dana etinden. Dan... <laughs> Neyse, anladın işte. Çok lezizdir.
Köfteci lafı ben yeni duydum. Yani bu yeni açılmış bir şube diyorsun. Bir de diyorsun ki açılır açılmaz yok Ronaldo geldi, yok Messi geldi, yok Eminem geldi, yok Zart geldi, Zurt geldi birader. Sen şimdi bana söyle bakayım. Ne kadar bu köfte?
Fiyatı beş yüz lira.
Lan beş yüz lira ne lan? Çok pahalı birader, ne koyuyorsun sen bunun içine ya? beş yüz liralık.
Uşak, ne koymuyoruz ki? Dana eti, özel baharatlar, hatta biraz da ustalık. Fiyatı yüksek ama lezzet bir o kadar da özel.
Şimdi dana olduğuna eminiz değil mi? Bunda bir anlaşalım yulafçığım.
Köftemiz yüzde yüz dana. Dan... <coughs> Dana yani.
Senin boğazda, senin boğazda bir balgam falan mı var?
Emin ol.
Bir öksür, bir tükür şöyle bir. Yani tükür derken de şimdi bizim köfte möfte gelirse çıl, şey yaparım yani, bir kendine bir gel yani, anladın mı?
Uşak yok ya. Köfteden konuşunca heyecanlandım biraz. O yüzden öksürük tuttu. Köftelerimiz temiz. Sen merak etme.
Tamam hocam, sen içecek ayarla bana. İçecek ne var?
Aman hocam, ayran yok ama yoğurt ve su var. Evde karıştırıp ayran yapabilirsin.
Oy.
Başka içecek olarak da soda ve çay var.
Bir dakika. Bir dakika. Ayran yoksa, yoğurt ve su varsa sen çalkalayıp bana versene kardeşim. Ben niye evde kendim kendime ayran yapayım ya?
Haklısın uşak. Yoğurt ve suyu karıştırıp çalkalayıp sana biz verelim o zaman. Mis gibi ayran siparişin yanında hazır.
Bak sen bende şüphe uyandırmaya başladın. Yok yoğurdu ay- suyu vereyim çalkala ben yapayım falan diyorsun da bu ayran. Yani ayranın temelinde yoğurt ve su vardır birader. Bak bende kafa buluyorsun. Yulafçıyım bak, dükkanı yeni açmışsın. Yok Eminem geliyormuş, yok Ronaldo geliyormuş. Ben bak ben köfteci aradım, sen çıktın. Ben senden almak istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Burada demek ki şubesi yokmuş. Beni kandırma sakın ha. Bir de öksürme. Bak bilerek mi öksürüyorsun hani onu anlayamadım. Sakın beni kandırmaya çalışma. Bak bu gece üçte ben ne yaparsam bir sıkıntı oldu birader.
Tamam uşak, sen de haklısın. Ayranı da biz hazırlıyoruz. Köftemiz de dana etinden. Merak etme. Köfteci Yus aradın ama bizim köfteler de bir denemeye değer. Emin ol. Başlıyorum o zaman. Köfteci yulaf, köfteci yulaf, köfteci yulaf, yuf. Köfteci yulaf, köfteci yulaf, köfteci yulaf, hoş geldiniz. Köfteci yulafın köftelerini yiyeceksiniz. Köftelerimiz möylü diye bağırıyor.
Köftelerin mö diye mi bağırıyor? Niye?
Uşak o kadar taze ve lezzetli ki köftelerimiz adeta dana gibi möylü diye bağırıyor. Yani lezzetinden yenmiyor.
Şimdi benim ya o o kadar taze ki diyorsun, köftem mö diyor diyorsun değil mi?
Dinliyorum uşak.
Ya ben yanlış duymadım. Bak bu kulaklar yanlış duymadı değil mi?
Evet uşak, doğru duydun. Lezzeti anlatmak için öyle söyledim. Köftelerimiz o kadar taze ki dana gibi nöylü diyor. Mecaz yani.
Anladık, salak değilim ben de kardeş. Sen bizi iyice salak yerine koydun ya. Şimdi ben ee, siparişi alacağım. Herhalde gece dörtte kapatıyormuşsun. Şu an saat gece üç. Ben siparişi alayım. İlk defa sizin yulaftan, köfteci yulaftan sipariş veriyorum. Köfteci yulafı hiç duymadım daha önce. Hatta internette bile görmedim. Nasıl bir mekan olduğunu bile bilmiyorum. Ama sana güveniyorum. Şimdi kuryeyi bekliyorum. Kaç dakikaya gelir?
Ah uşak, siparişin için sağ ol. Kurye on beş dakikaya kapında olur. Afiyet olsun.
Bir dakika hocam, on beş dakikayı nasıl kapıda oluyor? Bir, nerede olduğumu bilmiyorsun. İki, ulan bu köfteyi kaç dakikada yapıyorsunuz? beş milisaniyede mi yapıyorsun? Üç, nasıl bu kadar hızlı gelecek?
Ah uşak, işler tıkırında. Sen neredeysen köfte oraya yetişir. Biz köfteleri önceden hazırlıyoruz. Sipariş gelince hızlıca pişirip çıkarıyoruz. Kuryemiz de hızlıdır. Merak etme, on beş dakikada orada.
Sen bana yamuk yapmayacaksın değil mi? Onu söyle.
Uşak, kesinlikle yamuk yok. Siparişin güvenle hazırlanıyor. Köfteler yolda. Uşak, kuryenin adı John. Genç ve dinamik bir delikanlı. Yemeğini sıcacık getirecek.
Bir sıkıntı yoksa sıkıntı yok.
Yok uşak, hiç korkma. John'un yüzü biraz garip ama köfteyi tam zamanında ve sıcak getirecek. Bir sıkıntı yoksa sorun yok.
Hocam yüzü bir garip derken nasıl bir gariplikten bahsediyoruz?
Uşak, öyle çok garip değil. Sadece biraz karakteristik bir suratı var. Ama önemli olan köfteyi zamanında ve sıcak getirmesi. Merak etme.
Tamam birader, bekliyorum bekliyorum. on beş dakika sonra görüşürüz. Parayı ben havale ediyorum şimdi, tamam mı?
Tamam uşak, siparişin yolda. Parayı havale et. Afiyet olsun.
Eyvallah canım, fişimi isterim ha. Fişimi getir. Ben bu adama güvendim birader. Ben bu adamdan yamuk görmeyeceğime inanıyorum. Görür müyüm sence aga? Görmem değil mi lan? Bak sırıtıyorsun. Gece üç siparişlerin sıkıntı olduğunu biliyorsun da bak konuşma stilinden ben anladım. Köfteci Yulaf bundan sonra benim number one mekanım birader. Number one mekanım. Köfteci Yulaf. Galaksinin en sıcak pizzası neydi? Kopernik Pizza'dan sonra favorim artık Köfteci Yulaf oldu. Orada da Recep İvedik vardı. Burada da Köfteci Yulaf var. Bakalım nasıl olacak. Köfteci Yulaf'tan sipariş edecektik ama Yulaf'a denk geldik. Artık o da başka bir video için. Onu like atarsan başka bir videoda gider bir testini yaparız. Yani diğer videoda yaparız onu da. Gece üçte artık bulmaya çalışırım buralarda bir yerlerde. Artık Yulaf'tan devam edeceğiz. Ben bu adama güveniyorum ama John Mon dedi birader. John kim acaba? Bak çok kafamda soru işaretleri var. O soru işaretlerinin kafamdan gitmesi lazım. Haydi bekleyelim. Arkadaşlar bir ses duydum. Aga ne oluyor ben anlayamadım baksana. Aa orada.
Köfteci Yulaf'ın köfteleri sıcacık geldi.
John Pork lan.
Aa, Berke sen misin?
Harbi o birader, baksana.
Ulan senin yüzünden işten koydular la.
Oğlum biraz göbek yapmışsın John, bu ne?
Artık milleti telefonla arayamıyorum.
Köfte bu mu?
Telefonumu aldılar oğlum.
Birader sen telefonla milleti arıyordun, ne oldu sana?
Ulan artık John Porkluk yapamıyorum.
He, el koydular değil mi telefonla?
Of.
O milleti aramaya utanmıyor musun lan?
İyi lan.
İyi bak, telefonla el koymuşlar. Şimdi hakkınla para kazanıyorsun birader.
Köfteni getirdim. Gece üç köftesi ha. Güzeldir bu köfteler.
Şimdi bu yüzde yüz dana mı?
O yüzde yüz dana ya.
Bak arkadaşım arkadaşın değil değil mi bu?
Ne? Ben kendi arkadaşımı mı feda edeceğim köfte için?
Aferin. Sana güveniyorum. Yüzde yüz değil mi?
Yüzde yüz dana.
Hadi bak.
Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. Daha çok müşteri var.
Bu ne birader, saçı maçı görüyor musun?
Hadi bay.
Bu nasıl bir yürüme şeklidir? Bu nasıl bir manyaktır? Ah, peruta düştü birader. Lan peruk takıyormuşsun. Şimdi şunu bakalım. Umarım bu domuz değildir birader. Gelin. Amina sikto birader. Hasikome. Gördün mü elemanı? Kimdi o? John Pork'tu o birader. Kendi arkadaşını da feda etmez herhalde köfte için ha. Herhalde yakalandı, telefonu elinden alındı birader, işe girdi. Ya umarım kendi arkadaşını falan feda etmemiştir birader. Yani umarım şu danadır yani. Bu arada poşet burada. Oğlum John Pork'u nereden gördüm? Yıllar oldu onu görmeyeli birader. Keşke görmez olaydım ya. Bak. Köfteci Yulaf. Oğlum mekana baksana, verdiği poşete sanki kendileri yazmış gibi. Biraz mekanda bir sıkıntı varmış gibi. Köfteci Yulaf'tan alışverişimizi yaptık. Kutu var bak. Oğlum yulaf yulaflı mı acaba bu? Hani vejeteryan mı ki? Ama yok, dana diyordu. Bak kutu bu. Açıyorum. Lan! Ekmek çıktı birader. Köfte çıktı lan. Yüzde yüz bak, artık dolandırılmadığımın bir şeyidir bu, anladın mı? Dolandırılmadım yani. Normalde biliyorsunuz ben gece üçte ne sipariş edersem edeyim, yok pizza yenmiş çıkar, yok hamburgerin içinden böcek çıkar, dondurma yerim erimiş gelir. Bu sefer ekmeğimiz geldi. Şimdi bakalım köfte oranı nasılmış. Ben beş yüz lira verdik birader. Oh. Köfte kopmuyor bu arada, farkında mısınız bilmiyorum. Şöyle bir ekmek arası yapılmış. Şöyle bir şey yapılmış. Ekmek bir tık bayat ama olsun, nimet birader. Ben ekmek şöyle öpüp anımıza koyarız. Hayat da bize bayat be kardeş. Bakalım ne olacak. Ama buradan puan kırdım. Ya taze bir ekmek beklerdim. Ama benim için köfte önemli. Şöyle bir içini açalım. Ulan sonunda karnımız doyacak birader. İlk defa gece üçte bir siparişim. O Dubai çikolatası neydi ya? Ya o Dubai çikolatası hatırlıyor musun birader o videoyu?
Of. Ama farklı seslerdi bak. Bu seferki farklı birisiydi. O farklı birisiydi. Ondan önceki farklıydı. Bu sefer mutlu sona geldik birader. Şöyle aç. Oğlum köfte yok lan. Lan bu ne lan? Mikroskopla mı koymuş bunu? Köfte lan. Çiğ birader bu. Bak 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 çiğ. Hammi nasıl üstünde yulaf var bak. Oğlum çiğ lan bu. Hem çiğ hem lan minnacık lan. Bunu kim yiyecek? Şirin baba mı yiyecek lan? Bunu kim yiyecek birader? Ben çiğ köfte yemem. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu kadar da değil. Bir de ne olduğunu da anlayamadım. John Pork gelince bir şüphelenmem lazımdı benim. Nerede şu? Bismillah diyelim. Şuraya koyayım şu ekmeği. Şunu ben bir arayacağım. Hiç bana kızma birader. Sen de yemezdin bunu. Oğlum beni niye dolandırdınız lan? Ulan o köfte ne lan? Minnacık lan. Ben paramı istiyorum.
Seni neden dolandırdık biliyor musun? Burası köfteci Yulaf. Bizim kurucumuzla at kafası. Yanında da Tom var. Kedi Tom. Yeni bir ortakla bunu yapıyoruz. Sen de ilk kurbanımızsın.
Ulan kedi Tom, Talking Tom lan. At kafası da at kafası reis mi? İntikamınızı böyle mi alıyorsunuz lan benden? Ben at kafasını bulurum. O sizin mekanınızı basacağım ben. Nasıl bir yerdesiniz bilmiyorum. John Pork, at kafası. Sen kimsin lan? Sen de papağan kafa mısın yoksa? Kobra kafa mısın? Nesiniz birader? Ulan o Talking Tom'a söyle. Onu Tom ve Jerry'deki Jerry gibi kovalayacağım birader. O bitti. Yanlış kişiyle uğraştı. Adam olsun, tövbe etsin, hakkıyla işini yapsın birader.
Köftenin parasıyla kendime Dubai çikolatası aldım. At kafasıyla beraber onu yiyoruz. Seni kızdırmak istemedik. Eğlence yapıyorduk.
Kapat lan, böyle eğlence mi olur? Sen şu at kafasına bak birader. Sen şu Talking Tom'a bak. Yanlış kişiyle uğraştılar. Ben bunu giydiysem bu mevzu yapılacak birader. Paramı alırım ben. beş yüz liraya Dubai çikolatası. Ulan söylesem belki ben sana ısmarlardım lan. Ben ben zaten orijinalini sipariş ettim, yiyeceğim. Sana da yarısını verirdim be at kafası. Çok yanlış yaptın bana. Talking Tom. At kafası. Talking Tom'dan beklerdim de at kafasından beklemezdim. John Pork da işin içinde birader. Bunlar bir çete oluşmuş herhalde. Bunları ben bir... Siz yorumlara yazın. Sizce bunların mekanına gidin birader. Gece üç. Yeni baskın. Yaz yorumlara. Evet. Bir de eğlence yaptım diyor. Çok eğlenceli birader. Çok eğlendik. Oo. Sipariş serisinin devamı için de like atmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.